Hepinize selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle içerik, yeni bir içerikle geldim. Arkadaşlar ben artık biliyorsunuz oyun sohbet şey kanalıyım. Başka içerikler kanalıyım ve bu kanalı böyle devam ettireceğim. Arkadaşlar şimdi ben böyle bir karar aldım. Artık ben paket yapıyorum ve sahte. Yani slay bir durum bu bence. Şu an malzemelerimi size göstermek amacıyla çıkarıyorum. Evet. Bu kadar. Ha, bunlar da var. Tamam, bir saniye. Hemen malzemelerimi çıkarayım. Siz de bu arada kanala abone olun, videoyu like atın ha. Sorun. Evet arkadaşlar. Şöyle kutum var. Buna koyacağım. Şöyle konfetilerim var. Ve teşekkür kartı. Şöyle göstereyim, ters mi gözüküyor? Slayer. Şöyle arkadaşlar bakın not, not alın ya da belki buraya bir yere yazarım. Mini cep mendili, ıslak mendiller sadece üç tane değil, yedi tane. Hemen koyalım. Hacı Yatmazlar. Bunlar da tabii ki de üç tane değil. Ben sadece belli bir kısmını koyuyorum. Bunlar da bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Ee, Sansa'nın şöyle bir üçlü kalem seti var. Bu üçlü arkadaşlar. Üç tane var. Şöyle toplarım sonra buraya da. Hı. Frobizlerim var. Oo, hayır dökülmeyin. Evet, devam ediyoruz. Foto kartlarım var. Baskılarım var. Foto kartlarım Allah'ına kavuştum ya. Lip balm, lip gloss, makyaj ürünlerim var. Onları buraya, buraya, bu, buraya, buraya bir yere yazarım. Tamam. Ee, şu şunlardan var. Şöyle üç tane. Bunun adını unuttum. Kıskaç galiba. Kıskaçlardan üç tane var.
Ve Yıldız Sokağı. Şöyle size göstereyim Yıldız Sokağı. Bundan istediğiniz kadar söyleyin. onu geçebilir, on biri geçebilir. Slate. Şimdi ben ilk siparişimi sizlerle birlikte yapmak istiyorum. Ama izin verin şurayı bir toplayayım yani. Çok karıştı da burası. Hemen arkadaşlar o sırada sohbet edelim. Yani hep kaçırıyorum zaten. sekseni, doksanı. Ben bu arada Türkçeden doksan beş aldım. Sosyalden yüz aldım. Ay. Bizim yazarlık ve yazma becerinin bir dersimiz var. Alanda yüz aldım. Neyse. Konumuz bu değil. Okul notlarımı isterseniz beraber bakarız. Öyle bir video çekmemi istiyorsanız biraz yakınlaşayım. Hı. Az sinir olacak, susuyorum. Bir tane şöyle bir Ölçünün Bom'un Esense'nin bulusu. Evet arkadaşlar, siparişim hazır. Teşekkür kartımı da koyuyorum şöyle. Teşekkür kartımı da koydum.
Kapattım. Şöyle. Paketin hazır. Siz de böyle sipariş vermek istiyorsanız şimdi şartları söyleyeceğim. Kanalıma abone olup son beş videoma, beş uzun videoma like atmayı, bildirimleri açmayı ve son yüklediğim videoya yorum yazmayı unutmayın. Bunları yapmazsanız arkadaşlar siparişini de hazırlamayacağım. Ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Sadece iki kişiye bir kıyak geçmek istiyorum. İki kişiye bundan geçersiz olacak. Yorumlara ilk e, ilk iki kişiye şey yapacağım. Bunları e, bu şartları yapmadan sipariş hazırlayacağım. Kaçırmayın arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yani ding dong. Bye bye.